Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. CSGO'nun ikinci bölümünü çok istemiştiniz. Biz de sizin için çekiyoruz gibi güzel cümlelerle başlamak isterdim ama tabii ki öyle bir şey yok. Daha ilk videoyu bugün yükledim. Daha reaksiyon bile alamadık. Öyle oynamak istedim. Video da çekmek istedim. Bir de OBS'in bazı ayarlarını yaptım. Görüntü kalitesi yükselmesi adına. Hatta Cengiz yaptı, ben yapmadım. Onlar falan düzelttik. Bir güzel kaliteyle bir video daha çekmek istedim. Şu adamlar gelmiş bilene konuşana kadar. İlkinde böyle ölmüş olduk. Bakalım güzel bir oyun olacak mı? İnşallah oyunun sesi falan bir OBS sıfırladık falan. Ayarlarıyla oynamıştık. Sıkıntısı falan vardı ama inşallah düzelir. Bakalım. AUK alabiliyoruz ya. Bir tane AUK alalım. Bu silah güzel ya. Bu silah bu oyunun en iyi silahı olabilir. Tabi oynayabilirsek. Bizim adam öldü mü? Şöyle dursam görüküyor muyum bilmiyorum. Şöyle ilk killimizi alalım. Yetişemedim be. Bacağım kaşındı, yetişemedim. Onu da gördüm. Ah be, iki kişi geldi. Onu da mı sıktım birine? Yok, iki kişi vurdum zaten. Yine o silahı alamıyoruz. Senden aldım ben. Bu silahı da seviyorum. Bu silah hafif bir silah. O yüzden seviyorum. Herkes buraya gelirse. Hafif bir silah. Hangi silahla geldi lan bu? Gel abi oraya. Şu silah burada dursun. Belki uzun biri gelirse. Hatta şöyle aşağı atayım. Biraz daha aşağı atayım. Tamam. Biri gelirse onu alırsak bir şeyler yapabiliriz. Burayı da göstermek istemiyorum.
Bizim adam nereye gitti? Oraya mı bakıyor? Ses verme lan. Burada ikimiz beklersek. Abi bir kişi kalmış gerçi. Ben kaçayım. Çok gereksiz bir şey yaptım. İki canı var, iki canı var, iki canı var. İki canı var. Salak salak şeyler yaptık. Salak salak işler yaptık. Yine salak salak işte. Ananı yandan vurmuş. Hiçbir şey yok. Neyse bir tur daha bekliyorum. Kimsede bir şey yok be. Şu SSCB'yi düşürür. SSCB miydi ismi? Bekleyelim abi. Geliyorlar abi. Tırsmaya başladım ufaktan. Şu an burada. Anası beni gördü. Gelir mi buraya? Vur onu, onu vur, onu vur. Vur. Nereye kurdu? Her yerde adamlar var ya. A mı B mi? A mı B mi? Burada mı?
Öbürü nerede? Hepsini de vurdum galiba. Bombayı da çözelim. Bu silah da güzel. Silah da güzel ama keskin var mı? Keskin yok. Tamam. Hem silahımız oldu. Bir tane de bomba alayım. Hem de paramız oldu. Bizim adamı devirdiler. Keskini varsa keskinini alayım. Bırak abi. Ver ver. Şuradan bir tane sıkabilir miyim demeye kalmadı. Don player öldü. Bombamızı kullanmayalım görmediğimiz yere. Radar okuma falan da varmış bu oyunda, bilmiyorum. Önüme çıktı tam. O da bizim kafaya sıktı. Tam bir tane tam kafasının üstüne düşmüş. Eğimin üstüne düşmüşüm. Ben bir uzun çıkayım abi. Çok kişi geldi. O zaman A üst tutalım ya da A2 ne diyorlarsa. Nereden tutulur? Şuradan mı tutulur? Ortadan biri gelse öldük. Şöyle kısa tutayım. İnşallah bu boyları bu kadardır ya. Kaç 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 kaç. Sadece göstermen yeterli. Sadece göstermen yeterli. İnşallah. Sadece göstermen yeterli. Naz. Kendine gel. Vurun onu vurun, ben gitmiyorum. Ananı öldürdü ikisini de. Bir kişi mi kaldı? Şöyle mi yapılıyor?
Sıka sıka mı gidiyor? Oraya ses şeyini bıraktı büyük ihtimal. Ne ya bu da mı ne bilmiyorum ne olduğunu. Kaçmaması lazım. Kaçmaması lazım. Böyle oyun verdik ya. Oyunu verdik ya salak gibi ya. Mesela keskinim var galiba bir daha. Flash almamışım bak. Nasıl? Tamam aynı keskin. Silah almaya gelin. Burada silah çok. Gelin. Hangi gerizekalı attı onu bizim arka? Alt sıfır al. Sıfırdan çık al gel. Sen burayı tut dayı. Sen orayı tut dayı. Euro da dolu. Her yer dolu. Kaç abi kaç. Gel gel, başka var mı? Başka var mı isteyen? Vallahi vuramadım lan. Aa vurmuş. Tamam gerisini siz oynayın abi. Hep AWP'mizi düşürmeyelim durduk yere. Tamam güzel güzel. Salak gibi orada şu işaretleme şeyi var ya bak, silah değişiyormuş. Dark var ya şu yaptığımız. Mouse'un şeyi, tırtığı. Ben onunla şey olunuyor zannettim. İşaretleme yapılıyor zannettim. Siz. Güzel. Güzel geç kaldık galiba. Yani ondan dolayı adamı orada kaçırdım. Tam üstüne gelirken işaretleme yapayım derken adam çıktı. Oğlum hepiniz oraya gidiyorsunuz. B boş ya. Bunu da kafaya aldık. Naz geliyor. Bir yerden geliyorlar.
Başka? Tamam, orayı tutayız. Çık kısa çık, kısa çık. Kısa çıksın. Bu en çok adamı vuran da mı çalıyor? Ha, iki tane kafadan vurduğu için çalmış galiba. Tamam, her şeyimiz full. Yine gidiyoruz uzun. Orayı tutun. Üçünüz orayı tutun. Siz ikiniz orayı tutun. Arkası dönük adamlarla... Arkası dönük adamları vuramıyorum ya. Kafasını sıktım ama onun. 3 tane kaçırdık. Kaçmaması lazım. Öyle keklik gibi de duruyorum ve bu silah. Başka silah olsaydı vallahi vuramazlardı. Oraya bir molotof atma. Oraya molotof atma. Oraya molotof atma. Oraya molotof atma koçum. Oraya molotof attım mı adamlar çıkmıyor. Ben A üstü tutuyorum abi. İnşallah geç kalmadım. Çünkü orası boş. Çıksın. Gel gel, silahını alın o adamın. İnşallah uzunu iyi tutuyorlardır. Gerçi iyi tutuyoruz galiba. Kanka sen orayı tut. Öldü o. Kaçırdık ya, onu kaçırdık. Kaçan adamı daha vuramıyorum ya. Şimdi uzun gelirler abi kesin. Ben burayı bekleyeceğim. Şöyle biraz yakın durayım. Hadi bir kişi kaldı. Tamam, güzel güzel güzel.
Yardır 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 yardır. En önce ben çıkacağım. En önce ben çıkacağım. Bir kişi daha oradan gelecek. Hızlı rush atmaya çalışacak. Rush atmadı. Ya sıkma sıkma. Adamın yerini belli et. Yani keskin olduğunu garanti belli etme. Adam çıkacağı varsa da çıkmıyor ya. O oradaki adam domdom öldü. Domdom öldürdü. Çık önümden, çık önümden. Şu an uzun boş abi, uzun boş. Şöyle buraya görünmeden nasıl gitti? Yine aynı silah. Yine ölüş. Kaçırdım mı ölüyoruz abi. Yanlış tuşa basmayalım abi. Molotof yok mu lan bunda? Yanıcı bomba. Molotof mu oluyor? Hiç B'ye gitmedim lan bu el. Yani bu oyunda. Aa, bombayla uçurmuşum. Adam geldi zannettim. Bu sefer ya bu takım var ya tam bir eşek ya. Gelin, silah var abi orada. Silah var. Gel al silahını. Abi 2 lira onu sanıyorum. Bu salaklar da B'ye gitmiyor. Her yerde adamımız var. Güzel. Bir kişi kaldı. Bu maçı kazanaydık iyi seyredin. Her yerdeyiz. B'de adam yok. B'de de adam var. Hadi vurun şunu. Kim öldü la? B'de kim öldü? B'deki öldü.
Heh. 4 farklı silah kullandı SS. Hadi hadi 7-7 yapıyoruz. 8-7 yapıp alıp gidiyoruz abi maç. Haydi. Burada dolu. Bu aptallar hala biz yani A ağırlıklı durarak B'ye girmiyorlar ya. Tam bir eşekler yani. Abi ölmeyin hemen ya. B boş, B boş, B boş. Aman şey A üst boş. Sen orada kal abi. Şu an seni göz ucuyla takip ediyorum. Duvar yediriyor mu la? Bu oyunda duvar yediriyor mu? Ucum gözüküyor. Ucum ucum ucum. Haydi la. Kaybettik be. Salak gibi tutamadık. 2 kere kaçırdık. 3 kere kaçırdık. Kaybettik abi. Bunlar daha bombayı hangi tuşta çözdüklerini bilmiyorlardır. Bunlar vallahi öyledir. Neyse güzel bir videoydu diyelim abi. Çünkü baktığınızda 21'e 9. Bence gayet iyi. Daha ikinci defa oynayan biri için. Kaçıyor gidiyorlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. CSGO videoları gelsin diyorsanız da beğenip yorum atabilirsiniz. Kendinize bakın, hoşça kalın.